ABC üçgeninde BD eşit DC, alan DCE eşit 27 bölü 7 cm kare, alan ABDE eşit 9 cm kare ve CE uzunluğu eşit 6 cm ise AE kaç santimetredir? AE uzunluğuna x biz diyelim. X'i bulacağız. CE 6 verilmiş. DCE alanı şu alanda 27 bölü 7 veriliyor. Şu A ile D'yi biz birleştirirsek ABD alanı ile ADC alanı eşit. Çünkü tabanlar aynı ve yükseklik de aynı olacaktır. Şu alana biz S diyelim. Şu alan tamamı 9 idi. 9 eksi S olur. Ve 9 eksi S alanı şu ikisinin toplamına eşit olacaktır. Eşitlersek 9 eksi S eşittir S artı 27 bölü 7'den eksi S'i diğer tarafa yazarsak, toplarsak 2S eşit 9 eksi 27 bölü 7'yi birinci tarafa eksi olarak yazalım. Ve çıkardığımızda 63 eksi 27 bölü 7 eşit 2S'ten 63 27'yi çıkartırsanız 36 bölü 7 2S, 2 ile 36'yı sadeleştirelim. Buradan S 18 bölü 7'dir şu alan. 18 bölü 7. Şimdi burada bu alanlarla şu tabanları oranlarsak x'in 6'ya oranı eşit olacaktır. 18 bölü 7'nin 27 bölü 7'ye oranı. 7'ler sadeleşir bölme işlemi yaptığımızda. 18'i 9'a bölelim 2, 27'yi 9'a bölelim 3, 3 ile 3'e bölersek 1, 3'e bölersek 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak x buradan 2 çarpı 2, x eşittir kaç santimetre olur? 4 santimetre.